Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, e, sizlere yeniler sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. E, başarılı ve karizmatik oyuncumuz Alp Navruz'un yeni fotoğrafı geldi. Ben de bu görüntüleri hemen videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Yeni videolarımızda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.